Merhaba arkadaşlar, ben Görkem.
Bugün o çok istediğiniz jumpscare içeren oyun olan Five Nights at Freddy's oynayacağız.
Evet, benden bu oyunu çekmemi çok fazla istediniz. Ben korktuğum için açıkçası çekmek istemedim ama sizi hiçbir zaman kırmadım, kırmam da, o yüzden sizler için çekiyorum. Ama siz de benim için Instagram'dan takip edin, kanalıma abone olun, videoyu beğenin. Bunları yapın lütfen, rica ediyorum. Gündüz çekiyorum bu videoyu çünkü gece Evet, yani sebebini biliyorsunuz ama bu videoya 3000 beğeni gelirse
Altına sıçarım.
Gece oynayacağım.
evet, New Game diyoruz. Evet, Freddy Fazbear diye bir karakter vardı değil mi? Ya sıçacağım, ben bu oyunu bir ara oynadım, korkmuştum ya. Şimdi gece 12, sabah 6'ya kadar hayatta kalmamız gerekiyor ve bazı karakterler var, bizi hayatta tutacak mı tutmayacak mı bilemiyorum, büyük ihtimal tutmayacak. Şimdi böyle bir yerdeyiz. Telefon çalıyor. Kim arıyor lan? Kim arıyor bu saatte? Gece 12 olmuş. Bak burada vantilatör var, benim arkamda da var.
Hello?
Alo.
Hello, hello.
Kimsin?
I wanted to record a message for you.
Tamam, kapattım telefonu. Şimdi arkadaşlar böyle bir yerdeyiz. Sağ tarafımızda bir de sol tarafımızda kapılar bulunuyor. Şu 3 tane karakter var şurada bakın. 3 tane karakter buraya gelmeye çalışacak saat böyle ilerledikçe. Biz de bu kapıları falan kapatacağız. Jumpscare yememeye çalışacağız. Jumpscare yersek oyun bitiyor. Yani yanıyoruz, eleniyoruz. Bu kameradan kontrol edeceğiz. Bu 3 tane salak oynarsa sıçarız. Yani oyun hakkında bilgim bu kadar. Sabah 6'ya kadar burada kalmamız gerekiyor. Gece 1, gece kaça kadar vardı hiç bilmiyorum. İlk çıktığı zamanlar oynamıştım. Bir de işin garip tarafı, şuradaki ışıkları mışıkları açtığımızda, kapıyı kapattığımızda sol alttaki şarjımız bitiyor. Şarjımız biterse de tüm ışıklar devre dışı oluyor ve sıçıyoruz. Bunlar bize saldıracak. Her türlü dezavantajlıyız. Yani bakın şurada görüyorsunuz zaten. Burada arada böyle kontrol edeceğiz. Bir de bu oyunun ikisi var, üçü var, dördü var. Bir de bazı sürümleri var. Ben biri tercih ettim. Biri daha iyi. Diğerleri bilmiyorum. İsterseniz çekelim yine ama değişik onlar. Şimdi böyle farklı farklı odalar var. Burası dining area'ymış. Burası backstage, private call. Bir şey konuştu lan. Tamam, buradalar, okey. Evet, saat şu anda 1 oldu. Böyle malca bir oyun yani, büyük ihtimal bu video kısa olacak ve ben sürekli kurguda keseceğim. Çünkü mal mal bekliyoruz, bunları izliyoruz. Böyle aksiyonlu bir durum yok. Bak kitchen, mutfakta kamera devre dışı, sadece ses kasabiliyoruz. Hepsi burada sabit, güzel. Bakın sakın yerinizden oynamayın. Ağzınıza sıçarım. Tamam mı çocuklar? Burası da nasıl bir yer ya? Arkama falan da dönemiyorum. Burada bir şeyler yapamıyoruz yani. Tek yapabildiğimiz şey kameraya bakmak. Işık açıp kapıyı kapatmak. Bakın bunlar çok şarj götürüyor. Sol altta görüyorsunuz zaten. O yüzden fazla kullanmamaya çalışalım. Bakayım yerinizde misiniz? Evet. Güzel. Şöyle diğer odalara bakalım. Belki bir farklı biri çıkar. Burada U yazıyor bakın. U yazan yerde biz varız normal olarak. Evet, saat 2 oldu. Hadi son 4 saat. Aha, kamera gitti. Sıçtık. Arada böyle oluyor arkadaşlar.
Aa! Git. Nerede lan o çocuğu? Bak geri zekalı tipini arzını Ne yapıyorsun lan sen? Ağzını kırarım senin ha. Bu şimdi bize doğru yaklaşıyor. Sıçtık arkadaşlar. Gece 2 daha ya. Tamam bunlar sabit geri zekalılar. Bu burada takılıyor. Oğlum şarj 65 oldu ya. Ne çabuk bitiyor. S**eyim böyle oyuna. Böyle sürekli bakarsak ne olur acaba? Böyle sürekli bunları izlesek. Şarj çok gidiyor ama. Ya garip garip sesler geliyor hocam ya. Ben... Aa! Bu da burada. Bu salak da burada sarı civciv. İsimlerini unuttum ben bunların. Sıçtık arkadaşlar, gelecekler buraya, dikkatli olun. Işığı açtığımız gibi jumpscare. Tamam bu aferin, akıllısın sen. Ama orada bir şey oldu. Bir yazı gibi bir şey çıktı. Tamam bu hala backstage'de. Bu dining area'da. Bu da yerinde, güzel. Arkadaşlar şarjımız 52. Gece şu anda saat 3. Gece 4 tamam. Bu arada saat ilerledikçe aksiyon daha çok artıyor. Birinci gecede olduğumuz için olaylar daha sakin sakin geliyor böyle. Sindire sindire. Bizi oyuna alıştırıyor. Ama diğer geceler... Ananı! Bu kim lan? Oğlum korktum ya. Ya sıçtık, jumpscare yiyeceğiz. Şarjımız 36. Bir an önce... Aha burada bu salak. Bize yaklaşmış. Geri zekalı. Niye korkutuyorsunuz? İkisi de yaklaşıyor arkadaşlar. Gece 5 oldu. Bir saat daha hayatta kalmamız lazım. Yani onlar gelirse sıçtık. Yaklaşmış bize arkadaşlar. Bize gitgide yaklaşıyorlar. Dediğim gibi şu U yazan biz. Bakın şuradalar hemen. O yüzden şimdi sürekli kapıya bakmamız lazım. Onu. Tamam gitti. Ah oğlum çok korkuyorum ya. Şu anda garip garip sesler geliyor. Aha. Hala orada bakın. Tamam gitti, açıyoruz. Böyle yavaş yavaş oyuna alışacağız arkadaşlar. Ben şu anda korkudan çok fazla konuşuyorum. Evet. 6 oldu ve başardık. Yeah. Evet gece 2 sıçtık. Evet arkadaşlar yeni bir geceden selamun aleyküm. Yine telefon çalıyor gerizekalı. Yine aynı kişi arıyor herhalde. Abi daha bismillahirrahmanirrahim ya. Ne çabuk geldin ya. Mal mıdır nedir lan bu? Efendim abicim bak daha demin de aradın sen. Kapat lan telefonu. Gerizekalı. Bakın arkadaşlar gece 2 daha yeni geçtik. Adam hemen 5'te işe gelmiş. Konuşamadım. Bir de kamerayı devre dışı bıraktı salak oğlu salak. Ya ne çabuk buraya geldin. Dining area'ya gelmiş. Aa. Bak oğlum sen akıllı bir ayıcıksın. Sen hemen gelmiyorsun. O salaklara oğlum 90 oldu lan şarjımız. iPhone gibi hızlı şarjı bitiyor hemen. Ne çabuk geldiniz. Bak bir tanesi dining area'da. Diğeri nerede? Abi yaklaşmış bile, bu ne ya?
Dibimizde. Şu anda burada. Her an gelebilir. Erkekseniz gelirseniz lan. Gelirseniz konuşamadım. Erkekseniz gelirsiniz lan. Hadi gelseniz. Oy, gelme abi, vazgeçtim. Erkeksin tamam. Abi tamam erkeksiniz, onu anladım ben ya. Artık dayanacak gücüm kalmadı. Abi çok kötü sesler geliyor abi. Şimdi şey diyenleriniz olacak belki. Kapıları kapat öyle bekle. Şarj bitiyor. <laughs> Yani biliyorsunuzdur belki ama. Oğlum 68 oldu şarjımız ya. Yani bu oyunda amaç sürekli kamera açıp bu salakları kontrol edeceksiniz. Bak bu salak hareket etmiş mesela. Ama sarı olan kayboldu. Bu burada mı acaba? Evet, mutfakta yemek yiyor. Tabakları kırdı salak. Lan yavaş lan. Tamam, bu burada saklanıyor. O sarı olan kayboldu bir anda ya. O mutfakta büyük ihtimal. Ya ne ara geldin şimdi, sıfatını ha. Bak hala gitmiyor ya. Lan gitsene. Şarjım bitecek ama benim. Bir gider misin? Kapı ne kadar uzun süre kapalı olursa şarjım o kadar hızlı gidiyor. Oğlum. Heh, gitmiş tamam. Salak. Bu geldi morlu. Ne çabuk oraya vardın. Evet, sarı da yaklaşmış bize. Sarı civciv. Saat 3 şu anda. Morlu yine yaklaşmış. Bir anda gelebilir. Sarılı da gelebilir. Şu anda iki taraftan gelebilirler. Çok dikkatli olmamız lazım. Şarjım da 44. Hadi gelsenize ya. Ben gelmedikleri zaman daha çok korkuyorum. Şeklini Morlu nerede? Bak bu hiç oynamıyor. Helal olsun lan. Helal olsun kardeşimize. Yalnız burada bir gazoz var ama. Bak morlu. Aha. Kapıyı kapatmazsak jumpscare yeriz. O yüzden kapıyı kapatıyoruz. Sarı olan burada hala güzel. Bu salak da yanımızda hemen. Hop hop hey. Bunlar oyuncak ama hareket ediyorlar geceleri. Yani hikayesi böyleydi galiba. Araştırmadım fazla. Videoda doğal tepkiler olsun diye. Sıçtık, bu gitti mi? Tamam gitmiş. Şu anda gece 4. 2 saatimiz kaldı. Umarım hayatta kalabiliriz. Gece 3'ü de 3. geceyi de diğer bölümde oynarız. Nasıl bakıyor ya? Aa bu ne? Bu ne lan? Böyle bir şey daha mı var? Yapacağınız oyunu böyle bir şey mi vardı ya? Ben yok diye 3 tane var diye biliyordum. Bu ne alaka? Tilkiye benziyor. Salak. Bu sarı en sonunda gelecek var ya, bizi yiyecek. Sarı, mor hepsi bir anda gelecek herhalde. Aa şarjım 20 olmuş. Şarjımız biterse sıçarız gençler. Şimdi bak. Bir tanesi bu ne alakaysa burada. Morlu burada. Sarılı burada. Sıçtık. Sağdan soldan Oyunda pause da yok. Yani oyunu durduramıyoruz. Öyle bir zorlu yanı da var. Oyunu durdurursak... Aa 16 olmuş lan şarjım. Ya abicim gelmeyin, gözünüzü seveyim. Şarjım bitecek. Bunlar bunu istiyor. Şarjım bitecek. Aa bu hareket etmiş. Sarı nerede? Tamam bu salak gitmiş.
O neydi? Oğlum çok korktum. Oyunu bitiremedik. Lanet olsun ya. O tilki ne alakaydı abi? Tilki mi vardı oyunda? Bir anda koştu geldi. Yalnız çok komik korktum ben. Evet. Her neyse. Gece 2'yi bitiremedik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoya 3000 beğeni gelirse gece oynayacağım. Yani umarım beğenmişsinizdir. Değişik bir oyun oldu. Oyunda çok fazla konuşmuş olabilirim. Çünkü yapacak bir şey yok. Hani ben de konuşuyorum, videoyu sunuyorum. <laughs> Yandaki videolarıma tıklayarak önceki videoya gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Of çok terledim ya. Odanın her yeri kapalı. Sadece vantilatörle idare ediyorum. Çünkü dışarıdan sesler falan geliyor. Araba sesi falan. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. 3000 beğeni. Gece çekeceğim. Yaparsınız siz. Hoşçakalın. Bay bay.